Merhaba, bu videoda sizlere Erasmus öğrenim ve staj başvurularının e-Devlet üzerinden nasıl yapıldığını göstereceğim. E-Devlet hesabımıza girdikten sonra arama çubuğuna Erasmus yazarak Avrupa Birliği Eğitim ve Gençlik Programları Merkezi Başkanlığı Erasmus Plus ve ESC başvuruları sekmesine tıklıyoruz. Buradan yeni başvuru diyerek Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Öğrenim Hareketliliği Başvuru ilanı veya staj hareketliliği başvuru ilanına tıklıyoruz. Ben bu videoda öğrenim hareketliliği başvuru ilanı üzerinden devam edeceğim. Başvuru butonuna tıklayarak yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum ve kabul ediyorum kutucuğuna tıklayarak devam ete tıklıyoruz. Buradan öğrenim hareketliliğini seçerek tekrar devam ete tıklıyoruz. Daha sonra yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum ve kabul ediyorum butonuna tekrar tıklıyoruz. Kaydet ve ilerle deyip kimlik bilgilerimizi kontrol ettikten sonra kaydet ve ilerle butonundan devam ediyoruz. Daha sonra cep telefonunu, adresimiz, e-postamızı kontrol ederek ayrıca ikinci bir telefon numarası da ekleyebilirsiniz buraya. İkamet adresinizi iletişim adresi olarak kullanmak istiyor musunuz seçeneği var. Evet ya da hayır diyerek farklı bir adres girebilirsiniz. Ben evet diyorum. Kaydet ve ilerle deyip buradan fotoğraf yüklemeniz istenecek. Bu fotoğrafta yüzünüzün çıkması gerekiyor. Ben şu fotoğrafı ilerle deyip fotoğraf ayarı yapmamız gerekecek. Kaydet ve ilerle deyip lise mezuniyet bilgilerimiz istenecek bizden. Kontrol ettikten sonra, işaretledikten sonra kaydet ve ilerle butonundan devam edip üniversite öğrencilik bilgilerimiz karşımıza çıkacak. Genel not ortalaması. Buradan üniversiteyi seçtikten sonra yukarıdaki seçtiğim öğrenci bilgilerim doğrudur. Kaydet ve ilerle butonundan tekrar devam ediyoruz. Buradan sizlerden şehit veya gazi yakınıysanız ilgili kurumdan almış olduğunuz belge, fiziksel bir engellilik durumunuz var ise belge ya da çocuk koruma kanunu kapsamında korunma, bakım veya barınma kararınız mevcut ise belge veya eklemek istediğiniz başka bir belge varsa buradan ekleyebiliyorsunuz. Kaydet ve ilerle diyerek karşınıza tercihler gelecek. Anlaşmalı olduğumuz üniversiteleri ve kontenjanlarını burada görebileceksiniz. Buradan Poland diyelim. İlk tercihimiz ekle diyerek Bulgaristan'ı da seçelim. Bu arada en az 1 ve en fazla 5 olacak şekilde tercih yapmanız gerekiyor. Aşağıda tercihlerimiz gözükecek. Ben iki tercih yapıp kaydet ve ilerle diyeceğim. Tercihlerimiz burada gözüküyor. Burada isterseniz birinci tercih yapmak istiyorsanız yukarı veya aşağı şekilde kaydırabilirsiniz. Kaydet ve ilerle diyerek Başvuru işlemimiz henüz tamamlanmadı. Kontrol ettikten sonra bilgilerimizi, fotoğrafımızı, öğrenci bilgilerimizi, tercihimizi, yukarıdaki bilgilerimin doğruluğunu kabul ediyorum kutusuna tıklayarak başvuru seçeneğine tıklıyoruz. Başvurumuz alındı.